Merhaba arkadaşlar. Aytenli Günler kanalına hoş geldiniz. Bugün böyle çok fazla gözükmüyorum, kusura bakmayın. Bilerek kamerayı bu şekilde ayarladım ki masanın üstündeki malzemelerimi güzelce görebilirsiniz diye. Bugünkü videomuz evde protez tırnak yapımı ile alakalı olacak. Size bütün malzemelerimi göstereceğim. Nasıl yapmanız gerektiğinizi göstereceğim. Hepinizin de bildiği gibi protez tırnak her defasında gidip yaptırmak olsun ve fiyatı olsun çok makul bir fiyata gelmiyor. Tabii ki çalışan bayanlar için zaman kıtlığından dolayı gidip yaptırabiliyorlar ama eğer evde olan bir bayansanız veya öğrenciyseniz bu gösterdiğim yöntem size gerçekten kat kat daha uyguna gelecek ve bence çok memnun kalacaksınız. Aslında gözünüzü korkutacak bir şey yok. Ben de ikinci veya üçüncü seferdir yapıyorum şu an. Ve bu sefer dedim ki beraber yapalım. Size göstereyim, malzemeleri olsun, nasıl yaptığımı olsun. Siz de belki evde yapmak istersiniz diye. Öncelikle malzemelerimi tek tek göstereceğim. Sonra ise yapım aşamasına geçeceğim. Ben böyle durduğumda çok fazla güzel gözükmüyorum. Onu sıkıntı yapmayalım. Çünkü önemli olan benim değil, malzemelerin gözükmesi. Haydi başlayalım o zaman. Hatta tırnağın birini kaybettim galiba. Neyse biz başlayalım, ben onu bulurum. Arkadaşlar ben de öncelikle protez tırnak yapacaksanız bakın şu tek elimde yok. Şu elimi yaptım. Bakın bir tırnağı bıraktım. Bunu sizinle yapacağım. Şöyle gösteriyorum. Çok fazla profesyonel bir işlem değil şu an, kabul ediyorum. Ama bu benim ikinci veya üçüncü sefer yapışım. Yani normal olarak elim daha tam alışmadı. Ama kötü de denmez yani. Bence insan içine çıkacak kadar düzenli. Sadece birazcık uzunluklarını tam netleştirmem gerekiyor. O da şu an aceleye geldi. Çünkü size göstermek için sabırsızlanıyordum. Tam bittikten sonra bir kez daha uzunluklarının üstünden geçeceğim zaten. Öncelikle protez tırnak yapacaksanız manikür yapmanız gerekiyor. Bende şöyle bir makine var. Daha önceden vardı zaten. Eğer sizde böyle bir makine yoksa sadece etlerinizi kenara iterek şöyle bir et makası yardımıyla manikürünüzü yapabilirsiniz. Çünkü protez tırnak yaparken tırnağınızın üstü tamamen temiz olması gerekiyor. Etin üstüne yapıştırırsanız çok çabuk kopacaktır. Ben de şöyle bir makine var dediğim gibi. Şöyle başlıkları var. Aslında bu kendi başlıkları. İçinden çıkan buydu. Ben bu başlıkları ek olarak almıştım. Burada daha çok seçim var. Büyük küçük olmasına çok hoşuma gidiyor. Hepsinin de fiyatını ve açıklama kısmına linklerini bırakacağım. Şu makinenin fiyatı 130 lira falan kadar bir şey Türkiye fiyatıyla ama ben bunu Bakü'den çok çok daha uyguna almıştım. Dediğim gibi hepsini açıklamaya bırakacağım. Neyse şöyle bir makine yardımıyla böyle açtığınızda dönüyor.
Tabii ki de bu profesyonel değil, ev tipi bir makine. Önce manikürünüzü yapabilirsiniz. Ondan sonra şöyle bir kağıt törpü ve tırnağın üstünden cila yapmak için şöyle bir törpü gerekiyor size. Manikürünüzü yaptınız. Ondan sonra tırnağınızın üstünü bununla hafif bir törpülüyorsunuz. Çünkü tırnağın üstündeki kaygan bir zemin var. Onu yok etmeniz gerekiyor. O yüzden bunlar gerekiyor. Bunları gösterdim. Makası gösterdim. Şimdi devam edelim. Ondan sonra şu şekilde, hatta kapatayım. Şu şekilde bir polijel aldım ben. Bu şu tırnağımın üstünde gördüğünüz polijel. Ben oje almadım. Sadece polijelin rengini sevdiğim bir renk seçtim ve bunu yapıyorum. Oje olarak kullanıyorum. Ama siz isterseniz bunun şeffaf ve başka renkleri de var. Ona göre alıp veya üstüne oje sürebilirsiniz. Benimki nude renk. Bu şekilde bir polijel aldım. Bu şekilde bir tane fırçam var. Bir tarafı böyle. Bir tarafı ise bu şekilde jeli içinden almak için. Tabii ki bundan almanız gerekiyor mu? Hayır. İsterseniz evde olan bir makyaj fırçasıyla da bu işlemi görebilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde. Şu şekilde farklı törpüm var. Et kesme makasım var. Yani bunlar zorunlu değil ama bende var diye gösteriyorum. Ve şunlardan gerekiyor. Tips mi diye geçiyor, ne diye geçiyor bilmiyorum. Şunu mesela şöyle tırnağın üstüne ayarlıyorsunuz. Göstereceğim zaten nasıl yapıldığını. Ondan sonra top coat, base coat, base coat mu, base coat mu artık. Bir tane de böyle polijeli kullanabilmeniz için bir sıvı gibi bir şey. Bunun ismi poligel likit diye geçiyor galiba. Yani şöyle söyleyeyim size. Şu jeli fırçayla böyle alıp yaptığınızda yapışkan bir madde. Şundan şöyle bir küçük kabın içine döküyorsunuz. Fırçayı bu suyla ıslatıyorsunuz. Solüsyonla ıslatıyorsunuz. Sonra jelinizden alıyorsunuz. Bu o işe yarıyor. En çok gerekli şey de şu makine. Ultraviyole lamba mı diye geçiyor. Nasıl bir şey geçiyor bilmiyorum ama linkini bırakacağım. Türkçesini tam fazla bilmiyorum. Bunun içine elinizi koyduğunuzda böyle bir ışık yanıyor ve ojenizi kurutuyor. Kesinlikle bu jeli ve kalıcı oje kullanacaksanız bu makine gerekiyor. Çünkü bu makine olmazsa bu ojeler ve bu jeller kurumuyorlar. Hiçbir şekilde kurutamazsınız. Eğer bu makine yoksa bunları almayın. Bu makinenin de her fiyata olanları var. Yükseğe doğru çıkıyor. Voltajına göre değişiyor. İşte eski model, yeni model olarak değişiyor. Ben de şöyle bir model açıklamaya onu da bırakacağım.
Şimdi bence uzatmayalım. Nasıl yaptığıma geçeyim. Kameraya yaklaştıracağım sadece ellerimi görün diye. Ve başlayalım, beraber yapalım. Siz de görün. Ve demek istediğim şu. Ben profesyonel bir tırnak ustası değilim. Ben sadece kendim evde YouTube'dan izlediğim videolar sayesinde öğrendim. Size de nacizane fikrimi söylüyorum. Yoksa işte şöyle yaptım, böyle yaptım demeyin ve emin olun ilk aldığımda yaptığımdan 1000 kat daha güzel yaptım şu an. Yani elinizin alışması gerekiyor. Sadece video izlemekle değil. İlk sefer aldığınızda yapamazsanız üzülmeyin. Çünkü zamanla daha çok güzel yapacaksınız. Hadi o zaman beraber yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, kamerayı şu şekilde ayarladım. Ellerimi görmenizi istiyorum. Şu yapılmamış elim, tırnaklarımı göstermek istiyorum. Ben de doğumdan sonra çok fazla tırnak soyulması ve kopması oldu. Vitamin eksikliğinden sanırım. O yüzden şöyle kullanmak daha iyi geliyor bana. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz bu şekilde. Bence o kadar da kötü yapmamışım. Şimdi yapım aşamasını size sıfırdan başlayarak anlatacağım. Ben öncelikle şu şekilde tırnak tipslerimi sırayla koyuyorum ki yaparken sırada beklemesinler. Aramakla elimi zaman kaybetmeyeyim. Mesela şu tırnağımdan sırayla hangisine hangisine kullanacaksam bu şekilde diziyorum. Şimdi hepsini yapıp tek bu kaldığı için bunları kenara koyacağım. Sadece bu küçüğünü alacağım. Çünkü bu tırnağıma şöyle baktığımda bu uyuyor. Böyle. Ve bu bizim tırnağımızda yapışık kalmıyor. Merak etmeyin, çıkarıyoruz. Öncelikle manikürümü yaptım. Onu videoda çok uzun olmasın diye. Ondan sonra alıyorum şunu. Tırnağımın üstünü bu şekilde törpülüyorum ki tırnağımın üzerindeki kaygan zemin yok olsun. Ve ondan sonra alkollü bir bezle de yapabilirsiniz bunu. Dezenfektanla da yapabilirsiniz. Ben şu anda asetonla yaptım. Elimi şu şekilde güzelce siliyorum ki tırnağımın üstünde hiçbir şey kalmasın. Hiçbir şey kalmadıktan sonra ilk önce base coat'umu sürüyorum ve sürerken en çok dikkat etmeniz gereken şey etlerinize değmemesi gerekiyor. Bu malzemeleri aldığınızda size en az bir sene, belki daha fazla gidecektir. Çünkü yaptığınız tırnak bayağı siz çıkarmayana kadar çıkmıyor. Şimdi ilk katımı, base katımı sürdüm ve 30 saniye olarak şöyle göstereyim. 30 saniye ayarladım ve şöyle göstereceğim. Burada bakın sayıyor. Geri sayım yapıyor. 30 saniye burada kurutacağım. İsterseniz 60 dakika ve 10 saniye de ayarlayabiliyorsunuz. Ama 30 saniye en ideali diye öğrendim ben de videolardan. İlk katı 30 saniye kurutuyoruz.
Evet, ilk katı 30 saniye kuruttum. Şu şekilde bir görüntü meydana geldi ve onun üstünde siliyorum. Güzelce sildikten sonra jelimi uygulayacağım artık. Ve jelimi uygulamak için şöyle bir kap alıyorum. İçine solüsyonumdan döküyorum. Çünkü fırçamı ıslatmam gerekiyor. Solüsyon da şöyle. Fırçamı alıyorum. Şu şekilde solüsyona banarak ıslanmasını sağlıyorum öncelikle. Sonra ben bunu yapmayı, bu şekilde yapmayı daha çok kolay buldum. Bazıları şunun içine jeli koyarak fırçayla içine yayıyorlar. Ben bu yöntemi daha çok kolay buldum. Ben bu şekilde tırnağımın üstüne bırakıyorum. Bıraktıktan sonra şu şekilde alıyorum içine ve bastırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bastırdıktan sonra bezimi ıslatıyorum. Kenarında kalanları alıyorum ki düzensiz bir görüntü çıkmasın. Sonra hafif diğer parmağımla bastırıyorum ki bu çıkmasın. Ve şu içini, şu gördüğünüz taraf var ya, fırça yardımıyla düzenliyorum. Kalın kalmasın diye ve istediğim uzunlukta olsun diye. Ben çok fazla uzun da sevmiyorum. Bunu hatta bir tık uzun yapmışım. Bunu da kısaltacağım. Küçük bebeğim olduğu için çok uzun olmasının taraftarı değilim. Bu şekilde düzenlememi de yaptım ve baskı yapıyorum. Bir daha sileceğim. Çünkü kuruduktan sonra çok sert oluyor. Düzeltmek imkansız. Şu anda biraz daha düzelteceğim. Heyecan yaptım kız. Hakikaten heyecan yaptım. Evet, şu an galiba tam istediğim kıvamda. Şu şekilde. Bunuysa 30 saniye kurutuyorum ilk önce. Evet arkadaşlar, 30 saniye oldu. Şimdi size göstereceğim. Bu şekilde kopardığınızda çıkıyor. Ve tırnağın üstünü ve kenarlarını törpüyle düzeltiyorum. Bu şekilde sildim şu an. Hiçbir sıkıntısı yok ve istediğim görünüşü elde ettiği için en son top coat'ımı alıyorum. Eğer siz oje kullanacaksınız, bu aşamada önce ojeyi sürmeniz, sonra top coat sürmeniz gerekiyor. Ama ben oje kullanmayacağım için direkt top coat'ımı sürüyorum. Şöyle.
Etime değdirmeden. Şimdi bir 30 saniye daha koyuyorum. Hepsi bittikten sonra bir 30 saniye de komple elimi koyacağım içine. Şöyle göstereyim. Farka bakın. <laughs> En sonda bir kez daha böyle üstlerini siliyorum. Ve en sonda şöyle bir bakım yağım var. Tırnak bakım yağım var. Şöyle çeviriyorum ve etlerime, kenarlarına bu şekilde bakım yapıyorum. Bakın. Evet arkadaşlar, evde kalıcı protez tırnak deneyimimi sizinle paylaştım. Şöyle göstereyim. Daha güzel görebilme açısından. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah size faydalı olmuştur. Denemek isteyenler açıklama kısmından ürünleri alıp kendileri de deneyebilirler. Ve şunlar bir süre gider yani. Hep böyle koyuyorsun, çıkıyorlar zaten. Kaybetmediğiniz sürece bayağı bir zaman kullanırsınız. Alacağınız ürünler gayet bereketli. Şu top coat, base coat falan bana en azından bir 2 sene gideceğini düşünüyorum. Çünkü ben sürekli tırnakla gezen birisi değilim. Özel günlerde veya işte bir düğüne gideceksem falan o zamanlarda genelde yapıyorum. Yoksa günlükte böyle ojeyle tırnakla gezmiyorum. Onu da belirtmek istedim. Bu şekilde arkadaşlar sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın ki desteklerinizi bekliyorum. Siz destek vermeseniz benim bu çektiğim videolar hiçbir işe yaramaz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim diğerden. Bye bye.